Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere bahçemi yeniden dizayn ediyorum ve bunu sizlerle birlikte paylaşıyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Etraf biraz dağınık. Yaza hazırlanıyorum. İçerideki sukulentlerimi dışarıya taşıyacağım bu hafta nasip olursa. O yüzden şöyle bir taşımadan önce size çalışma alanımı, nasıl bir işlemler yapacağım onları paylaşmak istedim. Daha sonra da taşınmış ve hep saksılarım dizilmiş halde sizlerle bir videoda paylaşacağım. O yüzden abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Şimdi şurada bir masam var benim. Bunu önceki videolarımda biliyorsunuz. Burada benim şu üst kısımda büyük kaktüsler ve sukulentler var. Şuraya da bir raf daha yapıyordum. Sukulentlerimi diziyordum. O rafı ekleme yapacağım. Bu masa burada kalacak. Benim burası çalışma alanım. Burada benim tek katlı, e, tek saksıları sığdırabileceğim bir raf vardı. Onu söktüm. Buraya şimdi ayaklarını yaptım. Buraya güzel bir masa yapacağım böyle uzunlamasına. <clears throat> Bayağı büyük. Yaklaşık üç metre falan var burası. E, sukulentlerimi böyle saksı şeklinde buraya dizeceğim. Şu arkaya da şöyle biraz yüksekten bir raf daha yapacağım inceden. Oraya da küçük saksılı sukulentleri dizeceğim. Çünkü burası güzel güneş alıyor. Bizim kızımız da geziyor buralarda. Şimdi burada da derme çatma bir benim masa vardı. Onu söktüm komple. Bir önceki videomda göstermiştim. Bunu güzel bir şekilde yaptım. Üstüne de branda gibi bir naylon gerdim. Ee, kasaların içine koydum sukulentleri şimdi. Çünkü güzel güneş vardı bu hafta. Ama kediler maalesef sukulentlerimi hep kırdılar. O yüzden şöyle bir önlem aldım camla. Çünkü bu üstündeki fileyi kaldırmıştım. Benim burada file vardı. Şimdi kar yağar diye o fileyi çıkarmıştım kışın. Şimdi onu yerine takacağım. Onu da bu hafta hallederim. Bahçede ne yapıyorum? Çoğaltma işlemlerini yapıyoruz. Fideleme işlemlerini yapıyoruz. Yaza hazırlanıyorum. Şöyle mesela ortancalarımız var. Bunları fideledik. Hatta böyle çıkmaya da başlamışlar. Ondan sonra burada bir sukulent türümüz var. Bunları da budama şekliyle fideledim. Burada yavru sukulentlerimiz var. Bunları yapraktan çoğaltmıştım. Bunlar da çıkmaya başlamışlar. Şöyle güzel bir para ağacım var. Bunu da dışarı çıkardım. Yağmur da yedi güzel. Şurada bir şirek kulağımız var. Kocaman ağaç gibi oldu. Hem bana hatıra olsun hem de şöyle bir video paylaşayım istedim sizlerle. Şöyle bir seranın içine girelim.
<clears throat> Seramızın içi bayağı bir sıcak. Hatta bakalım şöyle kaç dereceymiş. yirmi bir derece. Şimdi benim burada kışın içeriye aldığım sukulentlerim var. Kendi sukulentlerim. Burası böyle şuradan tamamına dolu. Bunları dışarıya alacağız. Burada bizim satılık kaktüslerimiz var. Almak isteyenler Instagram'dan ulaşabilirler. Açıklama kısmına koyacağım. Satış videolarımıza devam edecek, yeni yeni çiçeklerimiz de geldi. Bunlar benim kendi sukulentlerim, kendi yetiştirdiklerim, kendi türlerim. Şöyle kasaların içleri. Hatta bakayım şöyle görünecek mi? Şöyle dolu. Videomun altına yorum yapmayı unutmayın. Etkileşime girelim. Daha çok izlenme olsun. Bunlar da benim kaktüslerim. Burada işte yazı hazırlıyoruz dedim ya. Bakın mesela şunları diktim. Bunlar tutmuş. Yapraktan şöyle çoğalttığım sukulentler. Şimdi bunları var ya, ben dışarıya güneşe çıkarayım. Oo, rozet gibi olacaklar. Bakın şöyle. Burası dolu. Daha göstereceğim yerler de var. Bu da Antalya'dan bir tane müşterimizin bu kaktüslerin hepsini aldı. Burada kaktüslerimiz var. Burada sukulentlerimiz var. Bu sene seranın içi güzeldi. Kışı da zaten İstanbul çok fazla geçir, kar yağmadı. Hatta hiç kar yağmadı. Burada da balıklarım var. Bu kışı geçirdiğimiz. Doğru düzgün kar yağmadı, soğuk da olmadı. O yüzden çok fazla bir ziyan olmadı ya da çürüyen olmadı. Şimdi seramızın içi böyle. Bunların hepsini dışarıya aldım. Yakından sizlere çekeceğim. Burası dağınık. Toparlayacağız inşallah. Tek başıma uğraşıyorum. Koca bahçeyle sabahtan akşama kadar tek başıma idare ediyorum. Şimdi buradan dışarıya çıktık. Bakın burada yağmur sularımızı kış boyunca biriktirdim. Bunları kullanacağız.
Benim bak size dediğim file şu. Bunu üst kısma seriyorum. Kediler içeriye girmiyor. Kedilerle benim başım dertte. Ama yapacak bir şey yok. Bu kısımda benim bahçe yatağım var. Kediler eşmesin diye şöyle kasaları koydum. Burada benim zambaklarım var. Her renk zambak var burada. Geçen gün böyle biraz toprağa eşeledim. Baktım gün yüzüne çıkmaya başlamışlar onlar da. Bu kısımda da benim meyve ağaçlarım var. Şöyle buradaki sak, büyük saksıların hepsi meyve ağacı. Öyle diktik. Şimdi dün de ben şöyle bir şeyle uğraştım. Şuraya bir masa yapmıştım. Şurada büyük bir masa yaptım. Buraya da kaktüslerimizi, sukulentlerimizin hepsini koyacağız. Bu alt kısma da. Bir de şöyle askılık yaptım demirden. Askılı olan sarkan çiçeklerin hepsini böyle koyacağım. Hatta bundan bir tane daha yapmak istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Pazara gittim. Şöyle balık straforları var. Bunlardan artık saksıya yetiştiremiyorum çünkü. Bunlardan sukulentleri ekmek için şöyle kullandım. Hatta fidelimi bak burada karanfil fidelemişim. Bunları ektik. Şu çok güzel bir sukulent türü. Açayım hatta kediler eşelemesine. Geçen gün ektim hepsine. Kediler hepsini dağıtmış. Bu çok güzel bir tür. Bundan da ektik. Buraya da bir bahçe daha, yatağı daha yaptım. Ee, buraya da kasımpatı ektim. Şu kısımların alt boş yerlerinde de çiçekler ekeceğim böyle. İlkbaharda güzel açsın diye. Burada bizim kırmızı uyku çiçeğimiz var. Satmak için buraya ektik. Bakalım çıkarsa, nasip olursa satacağız. Burada da biberiyelerimiz var. Burada dört yapraklı, ortası kırmızı, kenarları yeşil uyku çiçeğimiz var. Burada da beyaz gala ve pembe telgraflarımızı ektik. Yani anlayacağınız biz şimdiden yaza çok güzel hazırlandık. Burada da ceylan gözlerimiz var. Kırmızı ve e, lacivert miydi? Lacivert renk falan. Burada yağmur sularımız var. Balık kasalarını her hafta gidip alıyorum. Bunlar çok hoşuma gitti. Bundan sonra onları kullanacağım. Öyle ektik bakalım. Yaza bomba gibi geliyoruz. Burada derme çatma bir seram var. Bunu ben kışın yapıyorum. Yazın da söküyorum. Bunu komple yazın sökeceğim. Hatta bu hafta bakacağım, havalar iyice güzel giderse sökeceğim. Bunu da içine bakalım. Burada sümbüllerimiz var. Su sümbüllerimiz var. Bunların hepsini temizleyeceğiz. Bakımını yapacağız. Yeniden suya koyacağız. Yazın çok güzel çiçek açıyorlar. Hem de yaz boyu hiç durmuyorlar yani çiçeğe.
Bir saniye, ben şu kapıyı açayım. Evet, derme çatma yaptım. Seranın içine de şöyle giriyoruz. Burada sukulent yapraklarımız var. Bunları yatırdık. Hatta bakalım çıkmaya başlamışlar mı? Ufak ufak başlamışlar. Öyle. Burada sardunyalarımız var. Kurdale çiçeklerimiz. İki kasa ektim. Burada geçen sene yapraktan çoğalttığım sukulentlerim. Sardunyalarım. Bakalım inşallah tutarlar. Buraya da şey de dadanmış ya. Baksana. Sümüklü böcek mi? Salyangoz mu artık? Hep yemiş yapraklarını. Buradakiler çıkmış. Şurada renkli kasımpatları var. Şurada kaktüslerimiz var. Buradakiler de çıkmaya başlamışlar. Bunlar da daha bir hafta oldu yapalı. Buradakiler, burada da var, birkaç tane çıkmış. Şunun altları kaktüs var. Bunun altında da, yani bunun altında da yaprak var. Bunları da dışarı çıkarmam lazım. Evet, alt tarafta böyle dolu. Şurada Japon şemsiyelerimiz var. Onları bu sene satmak için diktim. Burası dağınık. İnşallah yaza daha derli toplu olacak. Dediğim gibi tek başıma uğraştığım için günde bir iki saat, bir iki saat burada kendime terapi ediyorum. Şimdi yaz geldim mi şunları zaten dışarıya alacağım. Buraya güzel bir masa, kahvaltı masası, işte akşam çayı masası. Buraya bir masa koyacağım. Şu tarafa da güneşi sevmeyen çiçeklere masa yapacağım şundan. Zaten bu buranın masasıydı. Güneşi sevmeyen çiçekleri koyuyorum. Bu şekilde. Şöyle bir de sizlerle birlikte satılık çiçeklere gidelim bakalım. Belki isteyen olur. Evet. Sevgililer günde bayağı çiçek getirmiştim. Bitti. Şöyle kalanları sizlerle göstereyim. Yeni çiçekler geldikçe zaten kanalımda paylaşacağım. Şöyle iki tane deve tabanım var. Tanesi yüz lira. Ee, böyle kalanşolar var. Şöyle büyükler. doksan liraya veriyorum. Her renkten var. Sardunyalarımız seksen beş lira. Şöyle kaktüslerimiz var. yirmi lira. Sukulentlerimiz var. on beş lira. Şu şekilde aranjmanlar yaptım. yüz kırk, doksan, yüz o civarda veriyorum. Şöyle kaktüslerimiz.
Buradaki sukulentlerimiz on beş lira. Bunlar benim kendi üretimim. Arap saçı on beş lira. Sukulent on beş lira. Bu şekilde yeni çiçekler geldikçe sizlerle de paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.